Tabii. Tabii. Şimdi neden M Y K ile genel başkan yardımcılarıyla değil de gençlerin bir kısmıyla yaptık? Var. Onlar temsilci olarak benim yanımdalar. Bu çocuklar benim güzel evlatlarım. Bunlar gönüllüler ordusu. Bunlar kendi telefonlarından, kendi kontörlerini yiyerek sağa sola telefon açtılar. Kendi bilgisayarlarını alıp partinin genel başkan yardımcılarının odalarında çalışma yaptılar. Kendi paralarını harcayarak buraya geldiler. Harçlıklarını harcayarak geldiler. Kendi telefonlarından, kendi bilgisayarlarından, çünkü o kadar bilgisayarımız yoktu zaten. İşte Türkiye'deki yüz bin aslanın temsilcileri burada. O dünya siyaset tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olay bu. iki bin on sekizdeki imza toplamayla şimdiki imza toplama aynı değil. Anlatacağım farklarını. Her türlü engellemeye, her türlü baskıya, iftiraya, ayak oyununa, karalamaya papuç bırakmadılar. Ben imza verenleri, imza için çalışanları yürekten kutluyorum. Ve diyorum ki o seçim kurulundan size verilen, imzaladığınız bir nüsha, o örneği saklayın onu. O Türkiye'nin demokrasi belgesidir. Tek adam dayatmasından, tek adamlı yönetimden tek adaylı dayatmaya karşı Türkiye'de demokratik bir duruştur o. O bir ilkedir, bir omurgadır. Ve demokrasimiz için yaptığınız katkının bir diplomasıdır o. Takdirnamesidir. Onu saklamanızı istiyorum. Muharrem İnce'den hiçbir şey beklemeden, Memleket Partisi'nden hiçbir şey beklemeden, hiçbir şey almadan, yüz bin gönüllü, yüz bin inanmış aslan, bunlar size bir miras olarak kalacak. Çocuklarınıza o belgeyi göstereceksiniz. Biz Türkiye'deki tek adam dayatmasına bu belgeyle karşı çıktık diyeceksiniz. İlke için buradayım, onur için buradayım, omurga için buradayım, dik duruş için buradayım, Atatürk için buradayım diyenlerin belgesidir.
İşini gücünü bırakıp hasta yatağından kalkan, tarladaki işini yarım bırakan, üç yüz kilometre yol giden biliyorum. Yol parası harcayan, koşarak giden, koşarak sevinçle seçim kuruluna giden memleket sevdalısı kardeşlerimi yürekten kutluyorum. Mavi şapkalılara, mavi gömleklilere, onlar benim güzel evlatlarıma diyorum ki hepinizi alnınızdan öpüyorum siz. İstesek ilk gün toplayabilirdik. İlk gün toplasaydık A K P'liler yardım ediyor diyeceklerdi. Çünkü her tür iftiraya attılar. Her şey planladığımız gibi oldu. Her şey. Bir saatlik bir gecikmemiz var. Gecikmemiz bir saat. Onda da deprem bölgesindeki hedeflerimizi de tutturamadık doğal olarak. Gecikmemiz de bir saattir. Ellerini ovuşturdular. Aman toplayamasın diye iftiralar attılar. Sahte evraklar düzenlediler. Sahte evraklar. İkinci gün toplandı. Baktılar ki toplanıyor. Bu sefer başka bir sahtekarlık yaptılar. İmzalar toplandı, sandık kuruluna gitmenize gerek yok diye mesajlar attılar. Bütün bunlar gözümüzün önünde oldu. Tam FETÖ taktiklerini uyguladılar. Bu seçimde, bu yarışta ilk kez FETÖ'cüler en aktif bir şekilde çalışan FETÖ'cülerdi. AK Parti gençlik kollarına mesaj çekmiş. Yok böyle bir mesaj. İnsanların kafasını karıştırmak için. Beykoz'dan otobüs kaldırıyorlarmış insanların kafasını karıştırmak için. Parti sözcümüzün açıklamasına yarıda kesip videolar yaptılar. Yani FETÖ'cülerden gerçekten çok çok şey öğrenmişler. Hazine yardımı yok. Belediye yok. Marjinal gruplar yok. Arkamızda tarikat yok. Tamamen organik. Gönüllüler ordusu. Bir haftada yüz bin üye oldu. Bırakın yüz bin yeni üye bir haftada. Dünya siyaset tarihinde yeni kurulmuş bir parti bir haftada yüz bin üye gönüllü, otuz yaş altı. Böyle bir olay var mı? Ben bilmiyorum.
Bu bir zaferdir. Tarihteki yerini alacaktır. Yalanlara inanmadınız. Baskılara boyun eğmediniz. İftiralara itibar etmediniz. Saldırılara siper oldunuz. Göğüs gerdiniz. Firari FETÖ'cüler, P K K'lılar, genel merkez ve belediye beslemeleri seni de bölücü ilan etti güzel kardeşim. Seni de bölücü ilan etti. Bunu unutmayın. Ama çocuklar ya, helal olsun size. Çok güzel direndiniz bunlara. Hiç merak etmeyin. Muharrem hocanız, Muharrem hocanız Cumhurbaşkanı seçildiğinde bu terör örgütlerini, bu çıkar şebekelerini yerle bir edeceğim. Kimsenin kuşkusu olmasın. Türkiye'yi Türkiye'yi marjinal gruplara teslim etmeyeceğiz. Türkiye'de ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan diyen milyonlarca insan var. Türkiye'yi marjinallere muhtaç etmeyeceğiz. Attıkları çamurlar ne bana yakışır, yapışır, ne de size yapışır. Bunları besleyenler, bu trolleri destekleyenler Türkiye'ye demokrasi getiremez. Bu trollerden medet umanlar, P K K'lılardan, FETÖ'cülerden, bunlardan medet umanlar Türkiye'yi özgürleştiremez, Türkiye'yi zenginleştiremez. Sen güzel kardeşim benim, benim güzel evlatlarım, memleketin evlatları, kutuplaşma istemiyorsunuz. Seçenek sundunuz millete. Bir ihtimal daha var dediniz. Mahkum değilsin dediniz. Siz bunu sunduğunuz için Atatürk'ün yolundan giden gençler, bir ihtimal daha var diyen gençler, bölücüye de gericiye de izin vermeyeceğiz diyen gençler, sizinle gurur duyuyorum ben. Sadece iftiracılar mı var? Hayır, sadece iftiracılar yok. Böyle e, bir de beceriksizler var. Beceriksizler. Mesela şu anda E-Devlet'ten soyadını değiştirebilirsin. E-Devlet'ten diplomanı alabilirsin. Askerlik durum belgeni sorgulayabilirsin, alabilirsin. E-Devlet'ten adli sicil kaydını alabilirsin. Üniversite diplomanı bulabilirsin. Seçmen kaydını bulabilirsin. Ama E-Devlet'ten imza veremezsin. İnternetten TOGG'a başvurabilirsin. İnternetten TOGG'a başvurmak serbest. Muharrem İnce'ye imza vermek yasak.
Ne yapmak istiyorsunuz siz? Ne yapmak istiyorsunuz? Zorlaştırmak. Ankara'da imza vermeye giden varsa içinizde bilir. Otopark problem. Polis kordonunun içinden geçeceksin. Üç kere çantan aranacak. Çıkışta bir daha aranacak dört kere. Eziyet, tam bir eziyet. Sırça köşklerde yaşayanlar, sırça köşklerinden çıkmayanlar, salon siyasetçileri, oturdukları yerden benim aleyhimde tweet atan sözde sanatçılar. Siz bunları gördünüz mü? Bu zorlukları gördünüz mü? Boğaz'da viskisini yudumlarken memlekete yol gösterenler. Ben salon siyasetçisi değilim, sokak siyasetçisiyim, sokak.